Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle dolu dolu bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Müdürlüğü şantiyelerini ziyaret ederek işçilere bugüne kadar ürettikleri hizmetler için teşekkür etti. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Müdürlüğü şantiyelerini ziyaret etti. İşçilere bugüne kadar ürettikleri hizmetler için teşekkür eden Başkan Ömer Günel, kentimizin değişmesi, güzelleşmesi ve yeni tesislere kavuşmasında çok büyük emeğiniz var. Hepinizi ayrı ayrı yürekten tebrik ediyorum dedi. Başkan Ömer Günel'e ziyaretinde Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı ve belediye meclis üyeleri de eşlik etti. Birim müdürü ve saha amirlerinden kent genelinde sürmekte olan çalışmalarla ilgili bilgi alan Başkan Ömer Günel, tüm işçilere de bugüne kadar Kuşadası için ürettikleri hizmet ve verdikleri emek için teşekkür etti.
Ne kadar çok çalıştığınızı, ne kadar çok emek verdiğinizi biliyorum. Bu süreçte hakkınız ödenmez. Çünkü gerçekten bizi çok onurlandıran bir açılış töreni oldu. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Bu süre içinde kentimize, kendinize, bize vermiş olduğunuz destek için kutluyorum ve sizi alkışlıyorum.
Sayın Başkanımız Ömer Günel'e bu ince davranışından dolayı teşekkür ederiz. Çok emek sarf ettik. Kritik bir süreci geçtik. Kuşadası'na bundan sonraki bütün hizmetlere devam edeceğiz.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize çok destek oluyor bu konuda. Ona canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu özverili çalışmamızı geldi burada tebrik etti bizi. Her şey için teşekkürler. Kuşadası'nı güzel bir hale getirdi. Onun sayesinde oldu her şey.
Olmadan çabaladığınızı, kendinizi yorduğunuzu, fedakarlık ettiğinizi çok yakından takip ettim. Sizlerle çalışmış olmaktan, sizlerle çalışıyor olmaktan çok mutluyum. Hepinize meclis üyelerimin huzurunda, müdürünüzün huzurunda, başta Hakan müdürüm olmak üzere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Kuşadası Belediyesi İbramakis Sanat Galerisi Türk Anneler Derneği ile Kuşadası İlkokulu İşbirliği'nde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında düzenlenen bir resim sergisine ev sahipliği yapmaya başladı.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi Türkhaneler Derneği ile Kuşadası İlkokulu İşbirliği'nde 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında düzenlenen bir resim sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. İbramaki Sanat Galerisi'nde Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik ile Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in katılımıyla açılan sergide Kuşadası İlkokulu öğrencilerinin görsel sanatlar öğretmeni İlknur Teğmen rehberliğinde hazırladığı 110 çizim çalışması yer aldı. Geleneksel hale gelen sergi bu yılda büyük ilgi gördü. Sergide yalnızca çocukların eserleri değil, aynı zamanda Atatürk'e ait mektuplar ve savaş anılarından oluşan özel bir arşivde yer aldı. Bu eserlerle çocukların Atatürk'ü daha iyi tanıması hedeflendi. Türkhaneler Derneği Kuşadası Şube Başkanı Nimet Demir, bizim elimizde Atatürk'e ait çok kıymetli eserler vardı. Bu sergide onun mektupları ve savaş anıları da envanter olarak yer aldı. Çocuklarımızın Atatürk'ü daha yakından tanımasını istedik. Bu yüzden buradayız ifadelerini kullandı.
Gençlik Bayramı'nda gençlerimize ve çocuklarımıza Atatürk'ü daha iyi tanıtmak, daha çok sevdirmek dileğiyle biz böyle bir sergiye elimizdeki envanterleri paylaşmak istedik. Gerçekten eserler çok çok değişik. Atatürk'ün özel mektupları, özel savaş anıları, her şey burada bizim elimizde envanter olarak herkesi görmesini istediğimiz bir sergi bu.
Bu anlamlı günde bu tablolarının sergilenmesi bizi çok gururlandırıyor açıkçası. Onunla gurur duyuyorum.
Kesinlikle öyle. Ben de katılıyorum arkadaşıma. Çok gurur verici ve umarım bunu ilerletiriz, devam ederiz. Yolumuz açık olsun. İlknur Hanım'a da çok çok teşekkürler.
Bu resimler bana mutlu olduruyor ve çok mutlu oluyorum. Büyüyünce de ressam olmayı düşünüyorum. Hem sporcu hem ressam.
Aralık ayında Estonya'da düzenlenecek olan dünyanın en büyük robotik festivali Robotex International yarışmasına katılmaya hak kazanan 5 Kuşadalı öğrenci elde ettikleri derecelerle uluslararası arenaya adım attı. Aralık ayında Estonya'da düzenlenecek olan dünyanın en büyük robotik festivali Robotex International yarışmasına katılmaya hak kazanan 5 Kuşadalı öğrenci, önce bölgesel ardından Türkiye genelindeki etaplarda elde ettikleri derecelerle uluslararası arenaya adım attı. Dünya genelinde yapılan bir robotik ve girişimcilik yarışması olan Robotex International'ın Türkiye'de bölgesel ayağı İzmir, İstanbul, Mersin ve Azerbaycan Bakü'de gerçekleştirilirken dereceye giren öğrenciler 2-4 Mayıs tarihlerinde Antalya Sueno Hotels Beachside'da yapılan Türkiye finalinde ter döktü. Öğretmenleri Yiğit Arif Şen rehberliğinde Kuşadası'ndan katılan öğrenciler Egemen Türkezer, Umutcan Bozdağ, Semih Deniz Deri, Artem Bayt Voronko ve Kuzey Albayrak Türkiye etabında ikinci olarak büyük bir başarıya imza attı.
Genç öğrenciler bu başarıyla birlikte Estonya'daki Robotex International sahnesine çıkma hakkı kazandı. 5 Kuşadalı öğrenci, uluslararası arenada çizgi izleyen robot kategorisinde ülkemizi temsil edecek.
Şu anda burada toplanma amacımız önce İzmir bölgesel yarışmasında, Mice Robot robotik yarışmasında bölge ikincisi. Oradan Antalya Türkiye Şampiyonası'nda da aynı şekilde Türkiye ikincisi olmamız sebebiyle ülkemizi Estonya'da temsil edeceğiz.
Bu yarışmaya biz çok emek harcayarak aslında hazırlandık. Çok gerçekten iyi çalıştık ve sonucunda bence güzel aldığımızı düşünüyorum. Sayın Zülal Hanım da sağ olsun bizi yarışma sonucunda buraya oteline davet etti. Biz de burada bulunmaktan çok mutluyuz, çok sağ olun.
Çok keyifli bir amacımız var. Aslında güzel bir şeyi kutluyoruz. Çok büyük bir şans ki Kuşadası'ndaki bir okulumuzun katılmış olduğu dünyanın en büyük robotik festivali olarak bilinen Robotex International'ın Türkiye'deki yarışmaları olan MySRobot Türkiye 2025'te aldıkları dereceler var. Bu derecelerle Estonya'da yapılacak dünya yarışmasına katılma hakkı elde ettiler. Biz de çocuklarımızı, hocamızı davet edip bir pasta kesip kutlamak istedik Kuşadası'nda olan bir tesis olarak. Keselim, kutlama olsun.
Kuşadası Belediyesi Peradüğün Organizasyon ve Kültür Merkezi'nde 3 seans halinde sahnelenen Ters Yüz adlı müzikli çocuk oyunu minik izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Kuşadası Belediyesi Peradüğün Organizasyon ve Kültür Merkezi'nde 3 seans halinde sahnelenen Ters Yüz adlı müzikli çocuk oyunu ile minik izleyicilere unutulmaz bir gün yaşatıldı. Pixar'ın sevilen animasyon filmi Inside Out'tan uyarlanan tiyatro oyunu Baykuş Çocuk Tiyatrosu tarafından sahnelendi. Yönetmenliğini ve sahne uyarlamasını Polat İnangül'ün yaptığı ve babasının iş değişikliği nedeniyle doğup büyüdüğü şehirden taşınmak zorunda kalan küçük Riley'nin yeni hayatına uyum sürecini ele alan oyun, küçük izleyicilerden tam not aldı.
Ay çok tatlılar. Lütfen sessiz olalım çocuklar. Yeni gelen arkadaşımıza karşı nazik davranmalıyız, öyle değil mi?
Seyakmer Dijital ve Materyal Çocuk Kütüphanesi Özel Naci Akdoğan Okulları 2. sınıf öğrencilerini ağırladı. Seyakmer Dijital ve Materyal Çocuk Kütüphanesi Özel Naci Akdoğan Okulları 2. sınıf öğrencilerini ağırladı. Yıl boyunca çocuklar için düzenlenen eğlenceli ve eğitici etkinliklere ev sahipliği yapan Seyakmer, bu kez sosyal sorumluluk görevlerini yerine getiren Naci Akdoğan öğrencileri için okul yönetimi tarafından düzenlenen karikatür atölyesine mekan oldu.
Patlıcanı.
Arkasına da bir tane karpuz koyalım. Biraz da yeşillik.
Karikatürist Murat Bozkurt tarafından verilen eğitime katılan 26 öğrenci, yaptıkları çizimlerle kendi hikayelerini karikatür yoluyla anlatabilme fırsatı buldu. Kuşadası Belediyesi geçtiğimiz yıl yaptığı protokolle bakımını üstlendiği plajları tatilciler için daha temiz ve konforlu hale getirmek için çalışmalarına devam ediyor. Kuşadası Belediyesi geçtiğimiz yıl yaptığı protokolle bakımını üstlendiği plajları tatilciler için daha temiz ve konforlu hale getirmek için çalışmalarına devam ediyor. Halk plajlarında ücretsiz şemsiye ve şezlong uygulamasını bu yılda sürdürecek olan Kuşadası Belediyesi, İşletme ve İştirakler Müdürlüğü çatısı altında kurduğu Sahil İşletme Şefliği sorumluluğundaki plajlarda rutin temizlik ve kum eleme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Setur Marina Halk Plajı'nın ardından Sevgi Plajı'nda da hazırlıklara başlayan Kuşadası Belediyesi ekipleri yenilediği soyunma kabinleri, duş ve tuvaletleri de belirlenen noktalara yerleştirmeye başladı.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Her yer çok güzel oldu.
Bu hizmet, bu makineler gerçekten
Çok güzel oldu. Çok güzel.
yani takdire şayan, tertemiz yaptınız.
Harika.
Yani memnun oldum. Halk için çalışıyorsunuz buna. Çok teşekkür ederiz çalışmalarınızdan dolayı.
Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Kentin çeşitli noktalarında park yapım, bakım, onarım çalışmalarını gerçekleştiren Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bir yandan da refüj ve kavşaklarda çevre düzenleme ve peyzaj çalışmasını yürütüyor. Kentin çeşitli noktalarında park yapım, bakım, onarım çalışmalarını gerçekleştiren Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bir yandan refüj ve kavşaklarda çevre düzenleme ve peyzaj çalışması yürütüyor. Karayolları Bölge Müdürlüğü ile yaptığı protokolle çevre yolunda bulunan refüj ve kavşakların bakım sorumluluğunu üstlenen Kuşadası Belediyesi ekipleri Yavansu, Karaova ve Bayraklıdede mahallelerinde orta refüjlerde bakım ve temizlik çalışması yürütüyor. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda dolu dolu bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.